Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, Mucit Anne Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere favori bir kek tarifim var. Antalya'nın yöresel babata tarifi. Bunun için oda ısısında bulunan üç tane yumurtayı genişçe bir kasenin içerisine alıyorum. Hemen üzerine bir buçuk su bardağı şeker ekliyorum. Şeker ve yumurta köpük köpük oluncaya kadar mikserin en yüksek devrinde çırpıyorum. Çok lezzetli bir kek tarifi. Eğer şimdiye kadar bu tarifi denemediyseniz mutlaka denemenizi isterim. Ayrıntıları kaçırmamak için videonun sonuna kadar izlemeyi lütfen unutmayınız. Yumurta ve şeker tamamen beyazlaşıncaya kadar çırpmaya devam edelim. Olmasını istediğim kıvam ve renk bu şekilde. Keklerinizin puf puf olmasını ve kabarmasını istiyorsanız kullandığınız tüm malzemelerin oda ısısında olmasına dikkat etmelisiniz. Şimdi üzerine yine oda ısısında bulunan bir su bardağı yoğurt ekliyorum. Bir su bardağı çifte kavrulmuş tahin kullanacağım. Beyaz tahin de kullanabilirsiniz ama eğer varsa çifte kavrulmuş bence çok çok daha güzel oluyor. Sıvı malzemeleri de mikserin en düşük devrinde şöyle bir karıştırayım. Bu kekin en büyük özelliklerinden birisi mısır unuyla yapılıyor olması. Mutlaka mısır unu olmalı. Bir su bardağı mısır unu, bir su bardağı da buğday ununu ekledikten sonra kek hamurumu içerisine eleyerek alıyorum. iki paket hamur kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tarçın ve bir paket de şekerli vanilin ekliyorum. İşte tüm malzememiz bu kadar. Kek hamurunu oluşturmak için yine mikserden yardım alarak karıştırıyorum. Videoyu bu aşamaya kadar izlediyseniz tarifi merak ettiğinizi düşünüyorum. Yorumlar kısmına keke bayılırım yazar mısınız? Ben de sizlerin varlığından haberdar olmuş olurum. Son kez şöyle kenarını spatula yardımıyla toparlayacağım. Son kıvamını da sizlerle paylaşacağım.
Normal kek hamurundan bir tık daha koyu bir kek hamuru elde etmemiz gerekiyor. Kek hamurumuzun son kıvamı da bu şekilde. İçerisinde bulunan mısır unu ve tahin çok güzel bir aroma veriyor. Mutlaka denemenizi istediğim tariflerimden birisi. Büyük boy yuvarlak cam borcamın içerisine hazırlamış olduğum kek hamurunu döküyorum. Kekimizin bir başka özelliği de üzerinde bol susam olması. Bu konuda epey cömert olmalısınız. Hemen üzerine hamur görünmeyecek şekilde her tarafına susam serpiyorum. Sizler de ilk defa bu videoyla karşılaşıyorsak, hala abone değilseniz abone olmayı, beğendiğiniz videolarımı da arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayınız. yüz yetmiş derece ön ısıtma yapmış olduğum alt üst ayarlı fırına gönderiyorum. Yaklaşık otuz dakikada kekim pişecektir. yirmi yedi dakikada pişti. İlk sıcaklığı geçtikten sonra hemen dilimleyeceğim. Aslında tamamen soğumasını bekleseniz çok daha güzel olacaktır. Üzerinin çıtır çıtır susamlı dokusu ve içerisindeki mısır ununun ve tahinin vermiş olduğu aromayla acayip lezzetli bir kek. Şöyle hemen bir dilim çıkarıp iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Mis gibi de bir kokusu var. Ve Antalya'mızın meşhur tarifi babata kekimiz hazır. Deneyecek olanlara afiyet, şifa olsun. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.